Sen noodle mu yiyorsun anneciğim? Afiyet olsun kızıma. Papıt Adam geldi. Aa, papıt Adam Minel noodle yiyor.
Hı hı.
Ne oldu acaba? Bir dakika dedi. Acaba ne yapacak Minel?
Noodle'dan yiyecek.
Hey, noodle'unu mu yiyecek yoksa? İnanmıyorum. Verecek misin? Bence verme. Bana yeter de.
Hayır, sen benim arkadaşımsın.
Ah, izin vereceksin mi?
Hı? Ah, gel.
Yok canım, izin verme.
O benim güzel arkadaşım.
Aa, bakalım abin izin verecek mi acaba?
Yesin.
Hayır. Olmaz.
Bak, Toprak izin vermiyor.
Hayır.
Bana yeter diyor anca.
Hayır. Ya bırak.
Aa. Vermiyor mu papıt Adam sana? Aa, çünkü Toprak bana yeter diyor.
Gel papıt adam. Papıt adam
Olmaz.
Minel verecekmiş sana.
gel gel. Gel sen.
Sen en iyisi Minel'den ye papıt Adam.
Hayır. Hayır. Ben vermeyeceğim.
Gel sen benden ye. Abim
Ben ne? Ben vermeyeceğim.
Ah, çubukları aldı.
Ya.
Toprak nasıl yiyeceksin şimdi? Çubuklarını aldı.
Of.
papıt adam ama papıt adam yapma.
Çubukları ver. Papıt Adam çubukları ver bana.
Benimkinden ye. Dur o zaman çatalımı alırım. Bir daha yiyemezsin o.
Abini rahat bırakmıyor değil mi kızım?
Ya papıt adam vermiyor.
Ver. Ah.
<laughs> Verdi. Minel elinden aldı.
Hadi gel. Yiyebilirsin. Ama abiminkinden yeme. Ay kızım.
Oy, senin hepsini aldı yiyecek.
Hadi gel gel.
Alıp gitti.